Bir gün John Jackson aradı. Dedi ki Ahmet, sıkıntı var. Metallica tehdit edildi. Türkiye'ye gelmek istemiyor. Anladım ki PKK tehdidi, bir Amerikalı koruma ekibi, polis eskortu, havaalanı, stadyum, güvenlikli. Aa, emniyet müdürü kaçıyor. Asla Ahmet sana ve o çalgıcılara özel muamele yaptırma. Nuh diyor, peygamber demiyor. Deli gibiyim yani, çıldıracağım. Herifler uçakla geri dönmek istiyor, kuleden izin verdirmiyorum. Senin Allah belanı versin dedi. Esas Allah sizin belanızı versin. Ben sana bunu ödeteceğim. Ödetirsen ödet dedim. Esasında normal hiçbir şey yok bunların içerisinde.
Metallica 99 desem, 16 Şubat desem size.
Metallica imkansız, evet. Birinci 93 muhteşem olayından sonra onun hem grup, zaten bana şurada muhteşem bir şey yolladılar. O turnenin başarı, altın plaklar. İkinci turnede de illa gelmek istediler. Hem grup hem John Jackson agentları ve biz anlaştık. Sponsorum da Sümerbank, devasa ilgi ve 15-20 gün içerisinde sold out yaptık. Fakat o sene APO yakalandı ve korkunç bir Türkiye'ye karşı PKK tehdidi var. Orası bombalanacak, APO'yu bırak bırakma gibi. Ben tabii bütün bu problemlerden uzak, hiç bana bulaşabileceğini sanmıyordum. Bir gün John Jackson aradı. Dedi ki Ahmet, sıkıntı var. Metallica tehdit edildi. Türkiye'ye gelmek istemiyor. Dedim ki şaşırdın mı? Anlaştık. Ne tehdidi, kimdir? Konuşamam, atla gel. Neredeyiz? Grup Almanya'da. Ben de şu tarihte Almanya'ya gideceğim Londra'dan. Orada buluşalım. 2-3 gün sonra anladım ki PKK tehdidi. Türkiye'ye gidersen sizi vururuz. Gruba anlatmaya çalışıyorum. Bu teröre destek vermekten başka bir şey olamaz. Sizin gibi dünya çapında bazı değerleri olan gruba hiç yakışmayan bir tutum ama her türlü tedbiri alalım. Ne yaparız? Bir Amerikalı koruma ekibi tamam gelsin, özel Amerikan koruma gelsin. Ben bütün şeyleri organize edeceğim. Uçağımız konsere 2 saat kala gelecek, gelsin. Zaten havaalanında ben uçakları kapalı F kapısı vardı Atatürk'te. Oraya yakın yanaştırıyordum. Arabada sokuyordum içeri. Uçakta gümrük muamelelerini yaptırtıp uçaktan arabaya inip yahut 10 dakika yürüyerek Michael Jackson'lar, Madonna'lar hepsi öyle defalarca yapmışım. Polis eskortu, havaalanı, stadyum, güvenlikli, stadın ayrıca özel güvenlikli kontrolü, her bir şeyde mutabık kaldık, yazdık. Metallica'dan 2 gün önce ön koruma ekibi gelecek. Turu atacağız bu koruma şeyi. Geldi grup, Amerikalı özel devlet koruma ekibi, 4-5 kişi. Aa, emniyet müdürü kaçıyor. Hasan bilmem ne, sonra vali oldu, sonra milletvekili oldu MHP'den. Randevu vermiyor, diyorum ki efendim özel kalemine işte Amerikalılar geldi, kontrol, bakın şu bu, hiç bana mısın demiyor. İçişleri Bakanı Saadettin Tantan. Tantan'la da aram iyi, Fatih Belediye Başkanlığı'ndan da beni biliyor. Rahmetli Mesut Yılmaz'ın hükümeti zaten. Ben açtım. Tantan cevap vermedi bana. Özel kalemine demiş ki bu PKK tehdidiyle Juventus Fenerbahçe maçına geldi. Onları bile normal yerden çıkartacağız. Asla Ahmet San'a ve o çalgıcılara özel muamele yaptırma. Sevgili müdürüm, ne özel muamelesi? Ben yıllardır işte F kapısı bunu yapıyor. Nuh diyor, peygamber demiyor. Ben de adamları oyaladım. Tamam şimdi geliyor bilmem ne diye. Bir göstermelik gezdirdik falan ama adam illa Türk yetkili istiyorum diyor. Türk yetkiliyle konuşsa diyecek ki içeriden. Hatta orada bana devamlı yardımcı olan insanlarla F kapısını bile açtırdım. Kapalı kapı. Bir tek onları yaptırmadığım Türk emniyet yetkilileriyle karşılaştırmam. Hep oyaladık durduk. Konsere Atina'dan geldiler. Uçak indi. Emniyetten gelmeden inmeyeceğim diyorlar. Şimdi ben Tantan'a ulaşmaya çalışıyorum. Hayır. Düşünsene, ben F kapısının oraya uçağı yanaştırmışım. Ama içeri araba sokmuyorlar, gümrük yapmıyorlar. Ben de F kapısının odasında yerde deli gibiyim yani, çıldıracağım. Adamlardan pasaportları istiyorum, gümrük muamelesi, hayır vermeyiz pasaportlar. Biz Atina'ya geri döneceğiz. Düşünebiliyor musun? 40 küsür bin bilet sold out, Metallica orada, adamlar gelmeyeceğim içeri diyor. Çünkü PKK tehdidi var, benim güvenliğim alınmadı. Şimdi bu da Türkiye için anormal bir skandal esasında. Ben orada o haldeyken Erkan Mumcu'nun bir basın danışmanı vardı, rahmetli Erkan. Beni aradı. Ahmet neredesin? Çocuğumla geldim, sana bir merhaba demek istiyorum. Dedim ki durum ne stat? Buradayım.
Kim yapar? Vali yapar dedim bunu. Ama Tantan nedeniyle vali de hayır der. Dur şimdi valiyi arıyorum dedi Erkan. Açtı, açmış geri döndü. Ahmet lafımı dinletemedim. Erkan'ı aradım dedi. Bakanı seni arayacak. Erkan açtı, dedi ki Ahmet durum ne? Dedim ki sevgili bakanım, yani durumu kalmamış ki bu Tantan'ın yaptığı çok ayıp ötesi bir şey. Ve Türkiye için skandal, sen turizm bakanısın. Ben şimdi dedi valiyi arayacağım, tantanı mantanı hiç dinlemiyorum. Sen gönlünü ferah tut, ben oraya gerekirse geliyorum. Yetişemezsin dedim yani oldu saat 6. Herifler uçakla geri dönmek istiyor, kuleden izin verdirmiyorum. Esasında normal hiçbir şey yok bunların içerisinde. Sonuçta 15 dakika sonra emniyet müdürü, 20 dakika sonra da vali geldi abi. 20 dakikada vali Erkan'la, senin dedi ne biçim vatandaşsın dedi, nasıl söyleniyor bana hakarete. Sayın Valim çok ağır konuşuyorsunuz dedim. Sen kimsin dedi bu çalgıcılar için neredeyse bakana saldıracak. Senin Allah belanı versin dedi. Açın şu kapıyı dedi, alın bu adam. Esas Allah sizin belanızı versin. Ülkenin en zor döneminde bunu bile anlamaktan acizsiniz. Ben sana bunu ödeteceğim. Ödetirsen ödet dedim. Yani düşünebiliyor musun? Valiye karşı ve adamlara geldi araba, uçakta damgalarını aldılar, arabaya bindiler. Konser, muhteşem bir konser, geri dönüş. Şimdi bu imkansız bir şey değil mi? İmkansız. Şimdi anlatırken bile içim daralıyor yani.
Şimdi size ben şöyle söyleyeyim. Metallica 2. İnönü konserinde sattığınız biletleri böyle plastik şeylerle kaplıyorlar ya, hatıralık.
VIP.
Evet. Onlar şu anda Türkiye'de meraklısına 20-25 bin liradan alıcı buluyor. Öyle antikalar oldular. Bunu da size benden, yani biliyor musunuz bilmiyorum da.
Tabii tabii tabii. Yok fiyatını bilmiyorum ama o laflar hep dönüp dolaşıp geliyor zaten.
Evet. Onlar klasik oldular yani.
Yani bunu anlatırken bile içim daraldı. Bilmem sana göre de imkansız işler kategorisine giriyor mu? Bu geliyor ne diyor? Sonra hepsine özür dilettim. Anladılar da. Rahmetli başbakana çıktım. Dedim ki bana böyle hakaret edemez vali. Ben vatandaşım, ülkeden 1 lira sizden, devletten para almayıp en kritik dönemde PKK tehditine rağmen adamları buraya getirten, bana bu kadar eziyet çektiren valiye bir laf söylemezseniz zaten ben size saygımı tartmak zorunda kalırım gibi de böyle cüretkar şeylerim de olmuştur yani.